Bilginin kavakları dökülür yaprakları.
Ödemişli Aysel Görgülü ve oğlu Mehmet Ümit Görgülü, somut olmayan kültürel miras taşıyıcısı olarak sanatçı tanıtma kartı almaya hak kazandılar. Unutulmaya yüz tutmuş iki sanatın temsilcisi olan anne Aysel Görgülü, iğne oyası sanatında bu sanatın kültürel miras taşıyıcısı olmaya hak kazandı. İğne oyası ustası anne Aysel Görgülü, yerel güce yaptığı açıklamada şunları söyledi.
15 yaşından beri iğne oyası yapıyorum. Tesbih başı yapıyoruz, tülbent yapıyoruz, bu çemberlerden yapıyoruz. Geçinimi iğne oyasından sürdürüyorum. Daha da devamlı yapıyorum. Öğretmen ettim oğlana iğne oyasından. İhtiyacımızı gördük. Çocuklarımızı yaptık. Konum koşu yaptım, sattım. Parasına harcandım. Yetiştirdim, öğrettim. Çok oldu. Gelinler vardı. Eltimin gelinleri, emmi gelinleri vardı. Herkese öğrettim, bilmeyen benim yanım geliyor, gösteriyor. Onlar yapıyorlar. Evvelden kendimiz boyuyorduk bunları biz. Böcek var ya, ipek böcek kuşu. Onu tutuyorduk, ipeğimiz kendimiz yapıyorduk. Onu boyuyorduk, böyle renk renk ipek alıyorduk, boy alıyorduk. Ama şimdi hazır. Her şey çarşıdan alıyoruz. Oğlum başvurdu. Ben de oraya gittim. Oradaki hala benim teyze sen dedi bunu dedi kim hani yönetti dedi. Yavrum benim bildim ama benim meraklı <laughs> oğluma dedim ben. Onlar gönderdi. O gönderdi beni buraya dedim. Ben cevapladım ondan sonra. Oylam götürdüm gittim gösterdim. Onları beğendiler. Kültürel miras taşıyıcı kart verdiler. Ödemiş'te hani öğretmek için bir fırsat verirlerse ben de hazırım bunları öğretmek için.
Mehmet Ümit Görgülü ise şunları kaydetti.
Ödemiş doğumluyum. Aslında psikoloji mezunuyum. Ama yüksek lisansımı sahne sanatları tiyatro alanında yaptım. Geleneksel Türk tiyatrosuyla ilgileniyorum. Meddahlık yapıyorum. Meddahlık geleneğini sürdürüyorum. Meddahlık geleneği 2013 yılında UNESCO tarafından Türkiye'nin başyapıtlarından biri olarak kabul edilmiştir. Artık meddahlık geleneği gittikçe azalmaktadır. Şu anda Kültür Bakanlığı'na kayıtlı biz 11 meddahız bildiğim kadarıyla. Artık soyu tükenmekte olan bir gelenek olarak kabul edilen bu sanatı sürdürmeye çalışıyorum. Bir derneğimiz var. Yarın Toplumsal Gelişim Eğitim Kültür Sanat Derneği. Bu derneğin çatısı altında biz bir meddahlar topluluğu kurduk. Hem meddahlık geleneğini yaşatmak için. Ben de bunun ustalığını yapıyorum, sözcülüğünü yapıyorum. Yaklaşık 40 meddahız şu anda. Eğitimler veriyoruz. Köylü kadınlarımız var, akademisyenlerimiz var. Yurt dışından da üyelerimiz var, meddahlarımız. Azerbaycan'dan, Nahçıvan'dan, hatta Japonya'dan meddahlarımız var bu alana ilgi duyan. Bizim yaptığımız şey bu geleneği yeni genç kuşaklara tanıtmak için çaba gösteriyoruz. Dağ köylerine gidip İşte hiç tiyatroyla buluşmamış insanlara, çocuklara sanata erişim amacıyla dernek olarak gittiğimizde tek başıma Efe hikayeleri anlatıyordum ben. Çakırcalı Mehmet Efe, işte Atçalı Kel Mehmet Efe. Çünkü tez alanım, uzmanlık alanım Efeler üzerine oldu benim üniversitede. Bu geleneksel Türk tiyatrosu sanatçısı kimlik kartı için ben de başvurdum. Bir komisyona giriliyor Ankara'da. Bu komisyonda bu belgeyi hak edenlere veriyorlar. Ve bu belgenin adı da Kültür Bakanlığı Sanatçı Kimlik Kartı. Kültürel miras taşıyıcısı da yazıyor bunun içerisinde. Kültürel mirası taşımak amacımız bu. Annemin yaptığı sanatı da ben, annem iğne oyası yapıyordu, Aysel Görgülü. Ben dedim anne ister misin sana da bir belge için başvuralım mı? Kabul etti. Orada başvurduk. Annem de kültürel miras taşıyıcısı oldu. Böylelikle biz aynı aileden iki kültürel miras taşıyıcısı olarak Kaymakçı'dan, Ödemiş Kaymakçı'dan bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Yani kültürel mirası taşımak bir sorumluluk istiyor. Bu özellikle yok olan kültürler bunlar. Gittikçe azalan kültürler. Bunların yaşatılması, aktarılması ve aynı aileden annemle birlikte bunu yapmak benim için gurur verici bir olay tabii. Aynı fotoğrafa girmek. Biz bir kültürel miras ofisi aslında açmak istiyoruz dernek olarak Ödemiş'te. Birgi de biliyorsunuz son zamanlarda çok değerli bir kültürel mirasımız. Yani sanata bulaşan ellerde kir barınmaz derler. Gençlerimize de bu yönde eğer bizim de bir tuzumuz olursa mutlu oluruz.
Osman'ın kızı cümle alemin dilinde.